Merhaba arkadaşlar, ben Tubikto.
Ben Ecren. Ben Elçin.
Evet, Ecren ve Elçin'le bugün ne oynuyoruz kızlar?
Bir.
Yerde lav var oyununu oynuyoruz arkadaşlar.
Love.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hedefimiz size göstereceğim ama şuradan başlayacağız. İlk olarak buradan başlayacağız.
Anne ama ben.
Buradan bu şekilde ilerleyeceğiz. Burada tabureler var, görüyorsunuz. Taburelerden ee, buraya geleceksiniz, yastığın üstüne, yastıktan buradaki şeyleri ee, bir saniye anneciğim, yapbozları kullanarak ne yapacaksınız?
Anne.
Tek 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 merdivenlerden ineceksiniz. Oradan da gördüğünüz gibi böyle tabureler var. Ve sizi orada bir Niloya <laughs> bekliyor, görüyor musunuz? Bakın yandan şöyle gözüküyor. Ee, o Niloya, Niloya ulaşırsanız kazanmış olacaksınız ve sadece bir kez yanma hakkınız mevcut. Anladık mı?
Anne.
Hadi o zaman başlayalım.
Anladık. Anne.
Geçin kızlar.
Peki ben şöyle.
Evet, oradan başlıyoruz.
Böyle.
Buradan mı başlamak istiyorsun?
Evet. Böyle.
Ama ilk önce ben ön, önden gitmem lazım.
He tamam. O zaman şuradan başlayalım. Elçin çok haklı. Çok güzel söyledi. E, in aşağı, buradan başlıyoruz. <laughs> Ben sevdim Elçin'in fikrini. Hadi bakalım, gelin buraya. O zaman lava açayım mı kızlar? Burada da bizim uçan balonlarımız var.
Evet.
Gelin bakalım böyle. Buradan başlayacaksınız çünkü ve böyle gideceksiniz. Evet, ben aynadan gözükmeyeyim. <laughs> Gel bakayım Ecren. Gel iyice. Elçin sen de gel. O zaman hazırsak lavı açıyorum. Evet kızlar, lavımız da yanıyor. Öyle bir yanıyor ki gerçekten çok korkutuyor arkadaşlar. Ee, evet başlayalım. Elçin sen, Ecren sen önden git. Kardeşine de yol gösterirsin. Dikkat edin, lava basmayın sakın. Lava basarsanız yanarsınız kızlar. Yerde fokur fokur kaynıyor. Evet hadi bakalım.
Ben orada.
<laughs> Evet Elçin geç bakalım. Evet, lav da sizi takip ediyor kızlar. Dikkat edin. Lava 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 lava, dikkat edin. Her yer. Evet yavaş. Evet Ecren geçiyor, geçti ama Elçin geçebilecek mi? Elçin sadece bir kez hakkınız vardı, unutmayın. Evet. Sakin yavaş. Elçin çok rahat geçtin. Harikasın. Evet kızlar, ne yaptınız? Üst üste geldiniz. Düşeceksiniz bak, dikkat dikkat. Evet Ecren. Evet Ecren. Ecren yastığa basacaksın. Yere basmak yok. Yere basarsan kaybedersin. Evet. Orada yapbozu görüyorsunuz. Tek tek onlar kullanarak ineceksiniz. Elçin, Elçin, Elçin yandı. Elçin yandı. Evet, hakkın kalmadı, tamam mı? Bir dahakine yandığında sen oyun dışı kalıyorsun. Elçin ilk hakkını kaybetti arkadaşlar. Evet bakalım. Evet kızlar, hadi gelin bakalım. Şimdi kızlar tek tek inmeye çalışıyorlar. Yere basan yanar. Elçin yanarsın. Senin hakkın kalmadı. Evet. Hadi bakalım Ecren. Harika gidiyorsun. Sakın yere basmayın.
Evet. Lav kaynıyor burada. Lav kaynıyor. Dikkatli olun. Ay Ecren. <laughs> Elçin dikkat et. Elçin dikkat etmelisin. Evet. Ey, lav var Ecren. Dikkat et lava. Ecren alman lazım. Hayır, yardım edemem. Eğil böyle. Eğil. Eğil. Evet, güzel, mantıklı. Hadi bakalım. Alabilecek misin? Hadi bakalım. Eğil al, eğil al. Eğilip alsana kızım.
Ama anne yasak ya.
Yere basman yasak, eğilmen yasak değil. <laughs> Ay oturma. <laughs> Evet, alabilecek miyiz?
Bunun üstüne oturmak yasak mı?
Hayır, onun üstüne oturabilirsin. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Ha gayret Ecren. Alsana kızım. <laughs> Dikkat et, dikkat et. <laughs> Aldık. <laughs> Çok şükür. Evet. Hadi bakalım Ecren. Evet. Elçin rahat mısın? Elçin daha rahat. Evet. Evet Ecren. Hadi bakalım. Lav kaynıyor. Gelin bakalım. Hoppa. Bayağı yol kat ettiniz kızlar. Aferin size. Evet, lav yerde kaynıyor arkadaşlar. Ay dikkat dikkat, Elçin düşüyordun. Dikkat. Evet, şimdi Ecren alıyor. Evet, lava basmıyoruz Ecren'cim. <laughs> En zor merdivenlerdi değil mi sizin için? Ay dikkat edin. Elçin oraya geçecek. Elçin geç bakalım. Elçin de geçti. Ecren. Hadi bakalım Ecren. Geçebilecek misin? Hadi bakalım. Evet Ecren çok az kaldı. Ay! Evet. Hadi bakalım. Hop, ben düşüyordum ya. <gasps> Lavlar çok çoğaldı. Lavlar çok çoğaldı. Hadi kızlar. Hadi bakalım Ecren, hadi bakalım.
Son bir.
Çok az kaldı. Son bir değil, bunlar da var. Sonra Niloya. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım Elçin. Atla. Hoppa. Evet. Evet, Nilo'ya ulaşıyor kızlar. Niloya sizi bekliyor kızlar. Elçin rahat geçiyoruz. Elçin lavlar geldi iyice.
Yere basabilir miyim şimdi?
Artık Nilo'yu alabilirsiniz, evet. Ve evet.
Evet.
Evet, Nilo'yu kaptınız ve harika bir görevin sonuna geldik. Çak. Çak. Harikasınız kızlar.
Anne bir daha.
Harika bir oyun oldu. Ben çok beğendim. Elçin bir daha oynamak istiyor. Bir daha diyor. Evet, o zaman biz ne yapıyoruz? Videomuzu kapatıyoruz ve tekrar oynuyoruz. O zaman ne diyoruz arkadaşlar?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.